Herkese GTA 5'in ikinci bölümünden merhabalar efendim. Neden ikinci bölüm diyorum?
GTA 5'in ikinci bölümü.
Çünkü bunu biz... Yok, açıklıyorum 10 bir dakika. Neden ikinci bölüm?
Yarışlar.
Çünkü playlist halinde açtım bu yarışları. Seri çekim, stok gelecek size videolar. O yüzden ikinci diyorum. Geçtiğimiz günlerde birinci bölümünü yayınlamıştım. Ne yapıyorsunuz lan, ne yapıyorsunuz?
Oğlum niye sola kaydın ki?
<laughs> Kıydım.
Ne yap?
Hayır!
Geber. Sana müsait.
Enes custom araç almış amirim.
Şerefsiz. Enes lastiklerim
Custom almayın diye bir şey demediniz.
Dedik.
patlıyor mu Enes?
Yok, bununkiler patlamıyor bu sefer. Ateş edebiliriz.
Zaten silah yok, sıkıntı yok.
<chuckles>
Enes custom araba getirmiş. Semih sen niye o arabayı aldın yeğenim?
Birincilik yine benden.
Ne bileyim, zaman kalmayınca artık tribe girdim, direkt şey yaptım ya.
He.
Siz custom almayalım diye bir şey dediniz mi? Ben duymadım.
Ya ne bileyim, şerefli bir insansındır dedim.
Ya hep yalan dolan Enes ya.
Şerefli bir esnafsındır dedim.
Ya hemen ağlıyorlar, hemen ağlıyorlar.
Yani custom araçla anca bizim seviyemize yetişebileceğini düşündüğün için olabilir belki.
Hayır, alakası bile yok.
Yani.
<chuckles> Daha çarptım.
<laughs> Çarpıldı Enes.
<laughs> Oo, dın dın tak.
Güm.
Dın dın.
Semih defol. <chuckles>
Ben yamuldum ama sen de yamulttun. Hadi Cevher yakala artık lan hadi.
Ayaküstü 50 RP kastım. Ya arkadaşım ben kendi çapımda eğleniyorum ya.
Vay, illa bekleyelim mi yollarda ya? Bunu mu istiyorsun?
Ya çocuk sen beklersin anca sana attığım turun beklentisidir o.
Hadi come on.
Geliyorum. Anla. Oo.
Hadi ben burada bekliyorum seni.
Bekliyor musun, çarptın mı <laughs> acaba?
Bence çarptı.
Bence de çarptı.
Oğlum vurmasa ya.
Çarpmışken bekleyeyim dedim.
<laughs> Semih Allah vermez.
<laughs>
Yürü gidin lan.
Dön artık dön. <chuckles> Abi çok sinir verici bir şey değil mi ya?
Yürü git. Semih'in totosuna dokundum, faydası dokunmuştur orada.
Yalnız benim araba mındar oldu, mahvoldu. Pastırma
Tam
Semih senin araba ne ya öyle ya?
oldu.
Heh.
dönecekken geliyor birisi arkadan vuruyor, daha da takla atıyorsun ya, kafayı yiyor insan orada ya.
Evet o çok sinir bozucu. Özellikle büyük yarışlarda.
Enes.
Oğlum Semih hani seninki custom değildi lan?
Değil zaten oğlum.
Benimkine nasıl yetişiyorsun?
Rüzgarına girerek. <laughs>
Nasıl yetişiyor bu çocuk? Enes bas! Enes bas! Enes bas!
Bak ya bak, kendini patlatıyor.
Hayır, yavaş girin viraj arkadaşlar. Kötü oluyor.
<laughs> Yavaş mavaş yok.
Biz yavaş girmeyi sevmiyoruz diyecektim.
Vaa!
Bu nasıl bir gidiş?
Nasıl ama? Wo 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 wo. Tamam burası güzel bak. Sevdim ben burayı. Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana. Desinler değişemem.
Tabi tabi.
Wow, burası ne?
Oğlum araba takır tukur zıplıyor lan. Bu nasıl bir metro yolu?
Senin araban bozuk Enes.
Metro mu? Orası tramvay yeri. Tramvay mıydı Semih? Ne diyordun lan ona?
Tramvay. Tramvay.
Ha tramvay diyordun aynen tramvay.
Vay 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 vay.
O burada Adana Demirspor'un renkleriyle kale örmüşler.
Mavi beyaz mı?
Haydi.
Ne güzel geliyor lan.
Obey.
Golümüzü attık, yolumuza devam.
Burasını sevdim ben ya.
Ha iyi, kısaymış lan turu da.
Daha bir iki. Daha ikiyi yapıyoruz. Vın vın vın. Tamam yavaş.
Arabanın dönmemesi de ayrı güzel ha.
Semih.
Diyorum.
Cevher bir beklesene beni.
Oğlum.
Selamünaleyküm. Hah olmadı.
Cevahir.
Selamünaleyküm. <laughs>
Cevahir.
Birbirinizi mi karşılıyorsunuz?
Evet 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 evet. Enes'e fake attım. <laughs>
<laughs>
Bir an duracak gibi yaptım.
Sen kime gülüyorsun lan? Arkadaşına mı gülüyorsun lan sen? Arkadaşına mı gülüyorsun sen?
Hayır ya.
Ben sana göstereceğim şimdi kime güldüğünü.
Şerefsiz.
Selamünaleyküm.
Döş. Döş.
Döşmem.
Döş.
Evet evet evet.
Hayır hayır hayır.
Olan bana oldu lan.
Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Bekle.
Arabanın totosu da öyle bir kalkmıyor ki yemin ederim. Bir de yarış arabası olacak terbiyesiz.
Nasıl bir yarış o?
Nerenin yarış arabası acaba?
Isparta. Wo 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 wo.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Geber. Köpek.
Hızlandırmayı alamadım.
Yo ben almıyorum, kullanmıyorum dönemeçlerde.
Ben
Sıkıntı oluyor dönemeçte ya.
Dokunmuyorum. Wo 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 wo.
İnşallah Enes ters düşer ya.
düşemem.
Yok iyi düştü.
İmkansız. Bir de arkadan önden beni izliyor ya.
İmkansız mı? Ulan birinci lapte uça uça bir hal oldun.
O birinci lapti.
Wo wo wo.
Şimdi ikinci lap. Lap lüp lap.
Artık daha tecrübeliyiz.
Tabi.
Wow. Heh, yavaş.
Şimdi direkt Cevahir'in kafasına konacağım.
Ya Enes hani undercover oynayacaktın? Nerede o yarışlar? Semih hani Most Wanted?
Ne oldu?
Hani Underground?
He, ne oldu? Underground 2 yalan oldu benim.
Teşekkürler Enes.
Cevahir hızlan. Hızlan Cevahir.
Hadi. Hadi. Hadi vursana hadi.
Cevahir hızlan. Hızlan.
Vursana.
Bekle.
Hadi.
Ben de geliyorum ha.
Hızlan Cevahir.
Havama girme lan.
Cevahir hızlan.
Hadi.
Cevahir hızlanır mısın artık?
Hadi. Hadi.
<laughs> Hadi gel gel havama git hadi.
Hala iyiyim. Semih vurmadığı sürece. <laughs> Ha, Semih güzel bravo.
Gir havaya, gir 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 gir.
Semih ön taraftaki kalleşi görüyor musun?
Evet evet, yardır, geç yanından geç artık.
Hayır niye takla attı bu?
Semih!
<laughs> Sana yol verdim Cevahir,
<laughs> Enes!
Aa!
sana yol verdim. <laughs>
Allah razı olsun Semih. O neydi yeğenim öyle?
Hayır. Bu ne?
Enes.
Aşağı düştüm galiba ben.
<laughs>
<laughs> Bu ne?
Her yerden düştüm.
Enes gitti.
Den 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 den.
Cevahir ama nasıl yol verdi?
Helal olsun Semih. Ben hayatımda
Çok profesyonelce değil mi?
Geliyorum.
Semih! Enes ne yapıyorsun lan?
Hayır ya. Niye dönüyor bu ya?
<laughs> Yeyo.
Kafayı yiyor insan.
Eyo. Oh!
<laughs> Semih daha yeni doğdu.
Semih niye tekrar başlatıyorsun lan?
Semih.
Enes'e yetişmek için.
Araba çok hasar aldı lan.
Allah'ım arabanın hasarını düşünüyor adama bak. O buradaki dönemeç bayağı çakalca değil mi?
Evet evet.
Semih o araba gitmiyor herhalde yeğenim.
Yok ya.
<laughs> Wow.
Ses çıkıyor lütfen.
Ha, ben hızlandırıcıyı bıraktım iki tanesini, son iki tanesini.
Sebep?
Wow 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 wow.
Bak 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 geyşa. Rüzgarıma mı girdin lan havada?
Çünkü hızlıca yere konup böyle bir çakal yapacaktım ama olmadı.
Sol lap. Sol lap.
Semih!
Lap lap.
Evet.
Bunda şey yok değil mi lan? Arabadan inip halayı çekme. Ah be.
Yok yok.
Wow wow wow. Oğlum bu araba dönemeçlerde çok sıkıntılı ya. Sizinkiler nasıl?
Benimki de.
Dönüyor mu?
Benimki de öyle.
<laughs> Gerçi şu an iyi döndüm.
Çok sakat dönüyor.
Bayağı bir yavaşlaman gerekiyor.
Haydi döneceksin inşallah.
Ara gaz çek Cevahir, ara gaz.
Baba öyle yapıyorum.
Hayır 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 hayır.
Hadi Enes hadi.
Klasik şey aldık köşede.
Need for Speed Payback taktiği Semih.
Tabi.
Yavaş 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 yavaş. Semih!
<laughs> Şerefsiz. Arkama nasıl geldin sen?
Pazara gidiyorum.
Hayır hayır hayır. Daha çarptım.
Oo, hadi daha hadi daha hadi daha hadi daha. Aa orada bir Enes mi gördüm?
Yan dedik. Ay Allah razı olsun. Ben bir an nasıl
Oğlum araba düzel artık. Düzel ya.
<laughs> Rica ederim Enes, rica ederim. Her zaman <laughs> bekliyoruz yeğenim, ne demek?
Ya, ya.
Ne demek Enes, ne demek?
<laughs>
Defol git.
Vur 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 vur. Ya Semih şerefsiz.
<chuckles> Ya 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 böyle olur işte.
Semih adi bir... Semih adi bir köpeksin Semih.
Sen ne diyorsun Enes?
Ben gideyim de hakkım olan birinciliğimi alayım.
Gel bakayım buraya Enes. Gel. Efendim Enes.
Hakkım olan birincilik.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dur geliyorum.
Bak şimdi.
Heh, bekle. Semih ha gayret.
Hayır hayır hayır.
Semih nereye gidiyorsun yeğenim?
Dur lan dur dur, yavaş dön şurada.
<laughs> Semih gel önüme.
<chuckles>
Vurma lan vurma.
<laughs>
Semih Allah razı olsun yardımların için.
Oğlum bizim arabalar aynı. Biri kastım biri normal mi Cevahir?
Yok değil lan, aynı değil.
Semih Cevahir'inki custom.
Oğlum arka stoplar aynı.
Yok şeye bas. Basma basma, boş ver boş ver basma.
<laughs>
Cevahir'inki custom.
Benim yok o arabadan değil Semih. Benim araba farklı. Hadi Semih. Semih önüne bak. <laughs> Ben gördüm oradan ya.
Hadi birinciliğime gidiyorum.
Enes sağından zombi geliyor, arabaya zıplayacak.
<chuckles> O zaman F'ye basayım
Enes dikkat et kendine Enes.
Vaa.
Ulan burada bekleyecektim, komple bir tane.
Selamünaleyküm.
Lan oğlum şurada durma.
<laughs> Semih.
Nasıl çıkacak sonra?
Nereye? Lan şerefsiz neye bastı?
İyi.
Ya oğlum nasıl bir itsin sen ya?
Oğlum arabayı yenileyim dedim yokuşta.
Yokuşta araba mı tazelenir it? <laughs>
<laughs>
Semih.
Kim geliyor bu? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ben.
Bu kim? <laughs> Hayır hayır hayır.
Oo.
Çekme çekme çekme.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ve birinciliğe gidiyor.
Dire aa.
Ama daha çok erken.
Yo erken değil ya.
Arkadaşlar. Beni buradan aldırın.
Çok erken.
Lan.
Bu arada havai fişekler patlıyor burada.
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Oğlum ama bir şey bırak beni buradan. Ha, yandan yol varmış.
Dur geldim.
Gelme gelme.
Ben oradan çıkamıyor muyum? Çıkabiliyorum işte.
Yandan yol varmış. Ana Allah senin altı nereye gidiyor lan?
Nasıl yok?
Oo Alice Harikalar Diyarı baksana.
Uçamıyor musun bu köşeye?
Ha, çıkamadım.
Yandan yol var.
Lastiğin içine girebiliyor musun? Ha yok.
Evet evet la gelin gelin. Şuradan gelin.
Bekle.
Oradan değil oradan değil aşağıdan gelin. Dur bakayım. Dur girme içeri.
Gelmeye çalışacağım dur.
Dur dur girme. Semih.
Ey.
Sen de gel yeğenim şu köşeye gel.
Nereye geliyorsun lan? Heh, hayır ya Semih. Düz git artık, düz düz.
Semih F'ye basıyor tekrardan.
Enes dur, gitme. Gitme. Aa lütfen.
Oğlum nasıl bir planım var yine ya?
Ya burası benim konutum, gitme ya.
Geliyorum Cevher.
Bu lastik buraya olmuş mu hiç?
Olmuş olmuş. Bekle. Senin yüzüne ne olmuş?
Ağlıyorum. Birinci olamadım.
Yemin ederim bir espri de kimse anlamadı ya. Hadi gel.
Ne olmuş?
Yani çok geç ama.
Yok ben tepki gönderdim.
Arkadaşlar lastiğime hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Lastiğimin içi gördüğünüz gibi Enes çekmiyor çekmiyor. Dön de çekil de dolanayım. Yemin ederim dumandan.
Git falan.
Allah belanı vermesin Enes. Şu an ters kaldım.
Benimki çıktı. Allah.
Sen vurma vurma salak vurma.
Oo.
Düzeltiyorum oğlum.
Lan düzeltmiyorsun, arabayı kaydırıyorsun.
Burası güzelmiş.
Heh. Efendim lastiğime hoş geldiniz. Şöyle iç tarafta gördüğünüz gibi burada şu bak sağ tarafta pit stop yerimiz var. Şurada. Pit stopumuzu burada gerçekleştiriyoruz.
Kenarları yuvarlak.
Lan vurmayın vurmayın. Lastiğimin içini gezdiremiyorum.
Oğlum bir anda aşağı doğru git.
Kaldım ben böyle.
Geri doğru git, geri doğru git.
Bekle bekle çıkıyorum. Oğlum vurma ya vurma ya vurma.
Ben burada kaldım.
Semih Allah belanı vermesin.
O zaman 1, 2, 3 F.
Ben FM yapmam.
Ben F yapıyorum ve birinciliği almaya koşuyorum.
Ya Semih sen fuck you demiş miydim sana?
Evet.
Ya bak gerizekalı bak bir de algılamıyor ya. Allah'ım yarabbim. Dur bekle. Heh.
Bas gaza.
Ya ben gaza falan basmıyorum ya. Arkadaşlarıma lastiğimi tanıtamayacaksam niye yarışıyorum ben?
Değil mi? Niye yaşıyoruz bu hayatı?
Neyin lastiği o?
Whee! Bridgestone. Sağlam basacağım bu hayatta.
Hayır, bu gidecek, birinciliği alacak Semih. Semih tut onu.
Gitsin gitsin ya.
Aa.
Semih tut onu, tut. Tut.
Aa.
Tut, hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır, alamadı. Alamadı.
Anlamadı mı?
<chuckles>
Sağa kırdım gerizekalı.
Almadı bence.
Ben sana vurdum da kırıldın oğlum.
Arkadaşlar. Hadi lan orada. Meycan bir roleplay.
Hadi Enes aşağıya. Hadi Enes.
Hadi ekip.
Hayır hayır hayır.
Enes hadi aşağıya.
Hayır
<laughs>
Hadi Enes,
hayır hayır hayır
Hadi.
hadi Enes, hadi Allah'a emanet.
hayır.
Evet tamam oldu. Mission complete.
Bir dakika şey yapıyoruz şimdi. Kazanan birincilikle değil de birbirini düşürürken son kalan kazanacak. Kabul mü?
Tamam hadi.
Ama şimdi sayılmaz herhalde.
Hadi. Yok yok senin düşüş sayılmaz.
Yok sayılır.
Yok sayılırmış.
Sayılır sayılır.
Ya oğlum rahat bırak çocuğu. Dur Enes geliyor.
Dur bir konayım ama bir.
Enes kondandan itibaren başlıyor. Başladı.
<chuckles> Ya haksızlık var oğlum, bir düzelemedim.
Hadi Enes. Hadi Enes.
İkiniz de bana oynuyorsunuz.
Başladı. Başladı. <laughs>
Haksızlık var, ikiniz bana oynuyorsunuz.
Şu an sana oynamıyoruz.
Yok Enes ne oynaması ya, saçmalama.
Sen o ortaya geçmiş oynuyorsun.
İkiniz de bana <chuckles> İkiniz de bana gidiyorsunuz.
Çok dikkat çekiyorsun. Heh, bak bana da vurdu Semih.
Enes arabanın rengi çok dikkat çekici ya.
Yani. Sarı ve yeşile nazaran gerçekten.
Hayır.
Semih vur!
Hayır. Hayır.
<laughs>
Gelmeyin. Aa, ekmek. <chuckles>
Oraya gidersin dedim.
Başım döndü lan benim.
Oo!
Hayır.
Evet, evet.
Hayır.
Lan Semih bana vurma!
<laughs> Niye oğlum, takım mıyız?
Aa! Ama vurmadım.
O takımlaşma var. Takımlaşma var. Kendini söylediniz, ben anlamam.
Bana vurma dedim. Bir temennide bulundum.
Takım mıyız dedim lan, takım mıyız? Ah Enes ah.
O da tamam dedi.
Takım mı izledi? Tamam demedi. İt.
Tamam mı? Ya Enes senin kulaklarına kulak
İlk önce takım mıyız dedi sonra.
Ya Enes neyi
Videolar
kürdanı şey yapayım.
alakasın be?
her şeyi gösterir. Kaydı var.
Evet aynen katılıyorum. Bas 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 bas.
Ben atlayıp hemen gidiyorum.
Yalan söylüyorum.
<gasps> Ortaya atladım lan.
<laughs> Semih gel buraya şimdi Kostok. Baş başa
<laughs>
Oğlum size bakarken düştüm.
kaldık.
Oğlum biz birbirimizi atamayız bak. Bence zorlamayalım Cevher.
Bence çifte atmak yerine karşılıklı gelirsek itirebiliriz.
Tamam.
Ah. Ah.
Oğlum senin araban daha güçlü tabii iktirirsin.
Ah. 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 Ah.
Kastım onunki.
Ya. Ne kastım lan? Böyle kastım haram mı?
Kayseri.
Ben gidiyorum gençler, kendinize iyi bakın.
Enes geldi, bir daha Enes'e atın. Oo. <laughs> Semih, Enes gel birlikte takım olalım, sana komisyon veririm. Semih'e atalım.
Ne kadar vereceğim?
%5.
Kimse beni atamaz.
Aa, %5'i.
Ben kendim atlarım bak.
Atlamazsan da biz.
Hadi. Vur ona, atla düşürelim.
Birbirimize düşürmemiz imkansızdı, o yüzden gidiyorum. <laughs>
<laughs>
Ya yine olan bana oldu ya.
Evet.
Evet efendim, güzel bir içeriğin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümde artık görüşmek dileğiyle.
Enes layığını buldu.
O benim hakkımdı.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım efendim.
Güle güle.
Konu önemli biliyorsunuz. Görüşmek dileğiyle.
Bay bay.